Ses. Şey geldi mi? Hocamız geldi mi? Hocamız yok. Müftülükten hocamız geldi. Biraz az bir bekleyelim. Hocamız gelsin, biraz bekleyelim. Başkanım gel. Aleykümselam, hoş geldin. Sağ ol, hoş geldin. Hoş geldin. Başkanım hoş geldin. Müdürüm hoş geldin. Hoş geldiniz. Yeğenim hoş geldin. Başkanım. Merhabalar. Hoş geldiniz. Sizi bekliyoruz. O zaman ben bir küçük bir konuşma yapayım. Hoş geldin. Yusuf, mikrofonu al. Saygıdeğer ilçe başkanlarım, oda başkanlarımız, daire amirlerimiz, çok kıymetli hemşehrilerimiz ve basın mensuplarımız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli mahalle ve köy muhtarlarımız, sizler de hoş geldiniz. Buradan gördüm şimdi, kusura bakmayın. Ee, İskilip'imiz bildiğiniz gibi bir tarım memleketi. Biz de tarım müdürlüğü mesleğinden geldiğimiz için, ziraat mühendisi olduğumuz için senelerdir bu İskilip'te bu problemin, gıdayla ilgili, üretimle ilgili problemin farkındayız. Ee, göreve gelir gelmez de mezbahaya ruhsat aldık biliyorsunuz. Çünkü e, ülkemizin birçok yerinde olduğu gibi İskilip'te de bu önemli bir sorundu. Etlerin kontrolsüz şekilde kesilmesi, işte e, kontrolsüz bir şekilde satılması herhangi bir ilçe için önemli bir problemdi. Ve gelir gelmez biz seçim vaadimizde de olduğu gibi mezbahımıza ruhsat aldık. Ruhsatlandırdık. Şu anda da e, çevre ilçeler arasındaki tek ruhsatlı mezba olarak çalıştırıyoruz.
E, fakat bunun yeterli olmadığını gördük zaman içerisinde. Hem hemşerilerimizin, sizlerin güvenli ete, güvenli gıdaya, temiz gıdaya ulaşmasında bazı sıkıntılar olduğunu yaptığımız kontrollerde tespit ettik. Hem de fiyat olarak da bu konuya bir denge getirilmesi gerektiğini, insanlarımızın ete, e, önemli bir gıda maddesi olan ete daha kolay ve daha ucuza ulaşım, ulaşması gerektiğini kanaatine vardık. Bunun yanında yetiştiricilerimizin de desteklenmesi gerekiyordu. Tamamen bölge e, hayvancılarından, bölgede hayvancılık yapan hemşerilerimizden ürünlerimizi almak üzere mümkün olduğu kadar mümkün mertebe e, burayı açma fikri oluştu. E, ve bu şekilde inşallah bundan sonraki süreçte de hem sizlerin temiz ve güvenli gıdaya hem daha nispeten daha ucuz fiyata ulaşmasını sağlayacağız. Hem tabii ki de belediyemiz için de yeni bir gelir kapısı oldu, olacak burası inşallah. Yeni bir istihdam kaynağı olacak. Ben burayı daha da büyüyerek e, gideceğine inanıyorum inşallah. E, hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizden dolayı teşekkür ederim. İlçemize, belediyemize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Söz almak, konuşma yapmak isteyen var mı? Başkanlarımızın arasında. O zaman sözü hocamıza bırakıyoruz.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya mufattihal ebvab, iftah lana hayral bab. Allahümme rızukna halalen tayyiben ve rizkan vasi'a birahmetike ya erhamer rahimin ve ente hayrur razikin. Ya ilahi, şu açılış programı vesilesiyle ellerimizi sana açtık ya Rabbi. Sen kutsi hadisi şerifinde buyuruyorsun ki ben kulumun zannı üzereyim. Ya Rabbi, biz seni gafir biliyoruz, Rahman biliyoruz, Rahim biliyoruz. Bu sıfatların hürmetine ya Rabbi, bizleri zelzelelerden muhafaza eyle ya Rabbi. Depremlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Afetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya ilahi, açılışını yaptığımız bu binanın ilçemize, İskilip'imize hayırlar getirmesini nasip eyle ya Rabbim. Bu binanın bol, bereketli hayırlar kazanmasını nasip eyle ya Rabbim. Yine İskilip'imizdeki bütün esnaflarımıza hayırlı, bereketli, bol kazançlar nasip eyle ya Rabbi. Yine çalışanlarına hayırlı ömürler, güzel ölümler nasip eyle ya Rabbi. Şurada amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerine rahmetinle, merhametinle muamelede bulunuyor ya Rabbi. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Şu taraftan geç.
Başkanım basın. Bir geçelim.
He? Basın, basın geçsin.
Ters oldu. Buradan oldu. Kurdele ters kesilmez başkanım ya.
Yapacak bir şey yok. Artık bu böyle.
Arkadaşlar biraz geriye açılalım. Biraz açılalım.
Tamam. Başkan nerede?
Geç geç. Geç geç geç. geç. Bir makas alalım. Gelebilir misin? Hemen az daha geri çekelim şöyle.
Hep beraber Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber diyoruz ve kesiyoruz başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hayırlı, uğurlu, mübarek olsun. Nerede helal et, orada hilal et. Nerede hareket, orada bereket. Buyurun.
Şu, şu anda bir içeriye
Ben yapacağım. Tamam, ondan sonra işte ben yapıyorum. Verin başkanım, bir paket verin. Ver. Değişik bir konsept olacak inşallah. Yani her her birinde her işte ayrı ayrı yerinde işte
Başkanım ne kadar olsun?
Bir kilo ver ya. Herkese yeter.
Bana bin lira. Ben söylüyorum efendim. Trançeti veriyorum. Tamam lan onu. Az olsun mu, olur mu? Olur. Olsun ya biraz.
Tamam Mürsel.
Böyle paketliyorum efendim.
Tamam, ne kadar et?
Doğru doğru. Millet mutlu etmesin ya.
Niye yazmadı? Abi temiz bir kelime işte.
Antrikot
Yusuf. Şu, şunlara bakın abi.
Antrikot girmedin mi? Antrikot.
Tamam, olduğu kadar tamam getir gel. Al sen paketle onu. üç yüz liralık geldi.
yüz yetmiş sekiz lira. Keşkeklik yüz yetmiş sekiz. Bu sizinki şey. Asya. Asya. Sizinki masada.
Ben kasaya doğru geçeyim.
Kıyma kaç lira?
Al bakalım.
Yavaş yavaş verelim.
İlk ödemeyi ben yaptım.
Yusuf, Yusuf.
Tamam, ayırdım sana. Arkadaşlar. Böyle buyurun, böyle buyurun. Arkadaşlar. Yok, başkanım buyurun.
beş kilo veriyorsun.
Tamam, başkanımın. Tamam, bizim tamam. Tamam.
beş kilo veriyorsun, yarısını buluyorsun, yarısını beş kilo.
Başkanım belki Sen üç kilo. Yok yok, yok veriyorum.
Bir kilo
Eda Hanım. Yusuf abi biraz gerçekten.
Tamam.
Eda Hanım. Eda Hanım. Eda Hanım. Eda Hanım. Eda Hanım. Tamam tamam.
Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun.
Nakit, nakit, nakit. Dana mı? Sığır mı? Keşkeklerimiz burada abi. Gel.
Bin lira, bin lira geldi mi buna? dokuz yüz lira. He? dokuz yüz lira. dokuz yüz lira bir tane daha veriyor.
Ha buraya verin.
Neyse yeter ya, boş ver. Sizi yormayalım orayı.
Abi keşkek. Yarım kilo keşkek.
Yarısını çekiyor. Yarısını da
Şöyle parçalayın. Yeterli mi ki sekiz yüz? Yeterli yeterli.
Abi bir baksana. Bu kıyma çektikleri biraz şey olsun da e, kuşbaşı yapacakları kafana göre. Tamam ben ayarlayacağım. Kafana göre. Yarısı kuşbaşı, yarısı beyaz.
Arkadaşlar içeride Hayırlı olsun.
Tabii.
İçeride işi olmayan çıkar, çıkarsa eğer.
Var yani. Boş olanları çıkar.
Şu anda var satışı var.
Tamam, tamam, sıkıntı yok.
O şey, mutfaklara kullanmak için. Ufak ocak. O da yanar. O da yanar.
Yana içeri gir, şuraya git. Maşallah. Anında görüntü hazır diyorsun he abi.
Arka, ar, arka butu alalım dediydim.
Maşallah. Al bakayım hadi.
Burada kaldı.
Şimdi şey yapacak yani.
Noterin bitişi. Raiç fiyat.
Aynen aynen.
Yok. Değerli izleyicilerimiz, İskilip Belediyesi tarafından Halk Et Satış Tanzim Noktası bugün kurdelekilerle beraber açıldı. Çok sayıda da bir katılım var. İskilip Belediye Başkanımız da yanımızda. Başkanım merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle hayırlı ve uğurlu olsun memleketimize.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şöyle bir duygu ve düşüncelerinizi bir alalım.
Allah razı olsun. Ee, evet, hizmetlerimize yeni bir, bir halka daha eklemiş olduk. Ee, demin konuşmamda da söylediğim gibi İskilip için bu önemli bir ihtiyaçtı. Ee, halk, halkımızın e, ucuz ve kaliteli ete ulaşmasında sıkıntılar yaşıyorduk. Yani ben bunu e, İlçe Tarım Müdürlüğü zamanında da, belediye başkanlığı zamanında da bunu e, tespit etmiştik. E, bununla ilgili bir ilk adımı e, mezbahaya ruhsat alarak, mezbahımızı ruhsatlı hale getirerek yaptık. E, fakat o da yeterli olmadı gördüğümüz kadarıyla. Hem ücret anlamında hem de hijyen anlamında e, eksiklikler olduğunu fark ettik. Bunun üzerine e, hem halkımızın kaliteli bir kere temiz et. Yani bence birinci sırada önemli olan bu. Önce bunu halkımıza belirtmek isterim. Benim için önemli olan kaliteli, doğru, sağlıklı ete ulaşmaları. Bunun yanında da nispeten biraz daha ucuz olması da tabii ki önemli. Ve bunun yanında da aslında göz ardı etmemek gereken bir şey, bölge yetiştiricilerinin de bu konuda e, faydalanması e, için böyle bir şey
Tamamıyla bölgemizden faydalanacağız et konusunda.
sağlayabildiğimiz kadar, temin edebildiğimiz kadar tamamen bölgemiz kaynaklarından faydalanacağız. E, bulamadığımız zaman da tabii ki dışarıdan da alırız ama ilk ilk tercihimiz tabii ki mutlaka bölgemizde yetiştirilen hayvanların etleri. E, o yüzden böyle bir şeye e, giriştik. Tabii ki belediyemize de gelir kapısı da olacak bu. Ee, İnşallah hayırlı uğurlu olsun ee, ve Ramazan'dan e, Ramazan öncesine getirdik ki e, Ramazan e, günlerinde insanlarımız keşkeklerinde güzelce sağlıklı et yiyebilsinler diye. Ee, İnşallah hayırlı uğurlu olur. Ee, hizmetlerimize devam ediyoruz. İnşallah bundan sonra da çalışmalarımızı, halkımıza hizmeti devam edeceğiz elimizden geldiği kadar.
İnşallah e, burada sadece kırmızı et Olarak yani satış sunacağız bildiğim kadarıyla.
Evet, evet kır, kırmızı et. Dediğim gibi buradaki amaçlarımızdan birisi de bölge yetiştiricilerine hizmet olduğu için yani bizim bölgemizde tavuk üzerine e, bir arz yok. Dolayısıyla biz sadece bölge bölge yetiştiricilerimizden e, şu anda kırmızı et üzerine çalışacağız.
Başkanım bir de mesela e, düğünlerimizde bizim et tüketimimiz çok fazla.
Evet.
Yani e, düğün sahiplerimiz bu konuda da yine faydalanabilecekler mi burada?
Kesinlikle. Yani bir kere biz kendi düğün salonumuz için size örnek vereyim. Bizim yaklaşık olarak bu, bu sezon, önümüzdeki sezon için e, on beş ton et tüketimimiz olma, olacağını e, varsayıyoruz. Bunun yanında biliyorsunuz aşevimiz var, Çatalkara gibi bizim kendi belediyemizin et ihtiyacı var bir kere yaklaşık yirmi ton civarında. Bunun yanında dediğiniz gibi düğün salonları var, dolmacılarımızın et ihtiyacı var, düğün sahiplerimizin et ihtiyacı var. Onlar da en güzel ve en sağlıklı şekilde buradan karşı, karşılayabilirler tabii ki.
Anladım. E, peki mesela bir de yöresel yemeklerimizde İskilip tepsisi.
Evet.
Yani böyle bir düşüncemiz var mı?
Tepsi de yapılacak ama Ramazan'dan sonra yapılacak o.
Ramazan'dan sonra.
Evet, hani Ramazan'da malum e, tepsi tüketimi olmuyor. Ramazan'dan sonra tepsi yapmaya da başlayacağız inşallah.
Peki teşekkür ederim başkanım.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Teşekkürler abi.
Bak veterinerimiz de var orada.
Evet, veterinerimiz de yanımızda.
Gıda mühendisi belediyenin veteriner.
Şöyle sizlerden de bir duygu düşünceleri alalım.
Öncelikle hoş
Gıda
Hoş bulduk.
geldiniz.
mühendisi de var.
Ee, ilçemiz için çok büyük bir kazanç gerçekten. Ee, artık e, sağlıklı, güvenilir bir et e, yiyebileceğiz. Ee, bizim ke- bu etlerimiz, burada satacağımız etler e, ilçemizin mezbahasında, İskilip Belediyesi mezbahasında kesilmekte. E, bizim kontrolümüzde kesinlikle e, çok güvenilir, çok hijyenik bir ortam. E, ilçemiz adına çok mutluyuz açıkçası. Başkanımıza teşekkür ederiz buradan.
Yani daha önceki mecliste de başkanım gündeme getirdi. Kaçak kesimler e, olduğu söyleniyor İskilip'te.
Maalesef, evet, ilçemizde maalesef kaçak kesimler e, mevcut.
Yani
Biz de e, bunun için halk güvenilir bir şekilde içi rahat etsin diye, et yemek istesin diye e, burayı düşündü başkanımız sağ olsun. E, artık güvenilir bir şekilde et tüketebilirsiniz, bize güvenebilirsiniz.
teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin size de.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, İskilip Belediyesi Halk Et Satış Tanzim Noktası'nın bugün açılış programı vardı değerli izleyicilerimiz.
Evet, İskilip Belediyesi Meclis Üyemiz e, Sayın Murat Kiraz da aramızda. Murat Bey merhabalar.
Merhabalar.
Duygu ve düşüncelerinizi bir alabilir miyiz?
Valla İskilip yani güzel günlerden birisini yaşıyor. Ramazan öncesi halk eti e, başkanım halkın hizmetine sunmaktan bence hepimiz mutluyuz. Yani halkla konuştuğumuz zaman da e, gerçekten hani bütün hizmetlerin üstüne geçtiğini söylediler. İnşallah güzel ve temiz, hijyenik, sağlıklı ve ucuz eti artık İskilip'te yiyecek, hak ediyor diye düşünüyorum ben. Yani.
İnşallah emeğe geçenlere de Allah razı olsun.
İnşallah yani.
Memleketimize e, güzel bir katkıda bulunacağına inanıyorum buna.
Kesinlikle yani biz üretken belediyecilik üzerine hala üreterek koymaya devam edeceğiz. İmkanlarımız kısıtlı olsa da devam ediyoruz. Yani.
Teşekkürler.
Peki.
Ben şiirli.
Sizleri dinleyelim şöyle.
Hı. İskilip Yerliköy'den İhvani Şen. Garibim namıma şen derler ama sen benden de daha şen, sensin İskilip. Kendini kimsesiz ve yalnız sanma, erenler diyarı sensin İskilip. Şeyhülislam Ebu Suud Efendi cehaleti fetvalarıyla yendi, Şeyh Yahusi de Hakk'a yarendir dendi, yarenler diyarı sensin İskilip. Buz gibidir çağlın yivliğin suyu, serinliktir elma belinin huyu, yeşilliktir Hacı Karani boyu, karenler diyarı sensin İskilip. Piknik sepetini alan eline, yazın herkes gelir elma beline, geli gidi diye halkın diline girenler diyarı sensin İskilip. İskilip dolması dillere destan, İskilip turşusu bağ ile bostan, park ve bahçeleri güllük gülistan, derenler diyarı sensin İskilip. Gönül sofrasını misafirlere serenler diyarı sensin İskilip. Devamı bir dahaki programa.
İnşallah gönlünüze yüreğinize sağlık diyoruz.
Ben evet, selamlar, saygılar, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler ediyoruz. Cümlemize.
Demin de dedim ya, helal et, hilal et. Nerede hareket, orada bereket.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, burada yine değerli bir insanlardan Mehmet Bey var. Mehmet Bey merhabalar.
Merhaba Ferdi abicim.
Ee, İskilip'imize İskilip Belediyesi tarafından halk et satış tanzim noktasını kuruldu.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Aynen Ferdi abi. Bu İskilip için çok iyi bir gelir kaynak. Yani başkanımıza çok teşekkür ediyoruz yani. Hem yani pahalılıktan dolayı yani ortalık çok pahalı yani.
Evet.
İnşallah daha uygun da her vatandaşımız inşallah ikramlı eti yer yani burada.
Peki Ramazan'da keşkeğimizin etini herhalde buradan artık alırız.
Yani aynen abi ya şimdi üç yüz milyon lira, Allah bilir iki yüz milyon, yüz elli milyon lira. Adam şu anda her insanımız on kuruş arıyor şahsen. bir milyon arıyor. Yani adam nereden alsam, nerede yapsam diye hep oraya düşünceler oluyor yani milletin.
Evet. Anladım.
E şimdi üç yüz elliye veriyorlar. Adamı da üç yüz veriyor. O da adam alır mı? Kasaptan almaz. İlla ki ben de bu da alırım.
Yani ne hesabıma geliyorsa oraya giderim diyorsun.
Şahsen. Aynen.
Bir de e, güvenilir konusunda güvenilir.
Herkesin aynen. Belediyenin ve şeyinden güvenilir yani.
O zaman Ramazan'da senden bir keşkek yiyelim Mehmet Bey.
İnşallah Ferdi abicim.
<laughs> Eyvallah diyorum. Teşekkür ederim.
Eyvallah.